Cemil Çiçek, Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı, Deputy Prime Minister and Minister of State. Tuğrul Yemişçi, İzmir Milletvekili, Dostluk Grubu Başkanı, Member of Parliament. Kerem Altun, Van Milletvekili, Dostluk Grubu Başkan Vekili, Member of Parliament. Mahmut Dede, Nevşehir Milletvekili, Member of Parliament. Profesör Doktor Deniz Ülke Arıboğan, Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi ve eşi, Faculty Member and Mr. Arıboğan. Mustafa Kaplan, KOSGEB Başkanı, President of KOSGEB. Doktor Shamsuddin Usman, Ulusal Planlama Bakanı, Minister of National Planning Commission. Fidela Neze, Havacılık Bakanı, Minister of Aviation. Jubril Martins Kuye, Ticaret ve Sanayi Bakanı, Minister of Commerce and Industry. Kıdemli Özel Yardımcı Mr. Hart, Special Assistant Foreign Affairs. Can Adiloğlu, iş adamı, businessman. Büyükelçi Martin Uhomoibhi, Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı, Undersecretary of Ministry of Foreign Affairs.
Değerli dostum Cumhurbaşkanı Sayın Jonathan Goodluck ve muhterem hanımefendi, Sayın Eyalet Valileri, Sayın Bakanlar, kıymetli misafirler. 6 ay önce Türkiye'den Nijerya'ya Cumhurbaşkanı seviyesinde yapılan ilk ziyareti gerçekleştirmiştim. Bu kez eşim ve ben zat-ı devletlerini ve muhterem hanımefendiyi ve değerli heyetinizi Türkiye'de ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Türkiye-Nijerya ilişkilerinin geçmişi Osmanlı İmparatorluğu'na kadar uzanmaktadır. 1960 yılında bağımsızlığını kazanmasından hemen sonra Nijerya'yı tanıyan Türkiye, kısa süre içinde o dönemde başkent olan Lagos'ta büyükelçilik açmıştır. O tarihten bu yana kardeş ülkelerimiz arasındaki ilişkiler ikili ve çok taraflı olarak İslam Konferansı Teşkilatı ve Nijerya'nın dönem başkanlığını halen deruhte ettiği D8 gibi uluslararası örgütlerin çatısı altında dostane ve verimli bir işbirliği çerçevesinde gelişmeye ve çeşitlenmeye devam etmektedir. Yaklaşık 11 yıl aradan sonra bir Nijerya Cumhurbaşkanı'nın ülkemizi ziyaretinin işbirliğimizi geliştirecek yeni fırsatların tespitine imkan vereceğine samimiyetle inanıyorum.
Afrika'ya açılım politikası çerçevesinde ülkemiz 2005 yılını Afrika Yılı ilan etmiş ve Afrika Birliği de 2008 Ocak zirvesinde Türkiye'nin Afrika'nın stratejik ortaklarından biri olduğunu açıklamıştır. İstanbul'da Ağustos 2008'de düzenlenen Türkiye-Afrika İşbirliği Zirvesi sayesinde Türkiye ve Afrika arasında yeni ve güçlü bir işbirliğinin sağlam temelleri atılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, Nijerya'yı her zaman büyük nüfusu, doğal zenginlikleri, hızlı kalkınma potansiyeli ve coğrafi konumu nedeniyle bölgesinde barışın ve kalkınmanın sağlanmasında anahtar rolü üstlenen bir ülke olarak gördük. Nitekim Batı Afrika Devletleri İktisadi Topluluğu'nun ECOWAS merkezinin Abuja'da bulunması Nijerya'nın kıtadaki müstesna konumunu açık şekilde göstermektedir. Nijerya bu güçlü pozisyonunu 2010-2011 dönemi için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliğine seçilerek pekiştirmiş bulunmaktadır. Nijerya'nın sahip olduğu büyük potansiyeli kullanarak küreselleşen dünyamızda hak ettiği yeri alacağına ve 2020 yılında dünyanın en büyük 20 ekonomisinden biri olma hedefine ulaşacağına inanıyoruz. Türkiye bu hedefin gerçekleştirilmesinde Nijerya'ya her türlü desteği vermeye hazırdır. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, ülkelerimiz arasındaki ticaret hacmi 2005 yılından bu yana yaklaşık 3 kat artarak 2009 sonu itibariyle 862 milyon dolara ulaşmıştır. Küresel krize rağmen iki ülke arasındaki ticarette 2010 yılında düşüş yaşanmaması ticari ve ekonomik ilişkilerimizin sağlam temellere dayandığını göstermektedir. Ayrıca Nijerya'da başta müteahhitlik, enerji ve imalat sektörleri olmak üzere 20'ye yakın firmamız faaliyet göstermektedir. Nijerya'da faaliyet gösteren ve Türk özel sektörü ile sivil toplum kuruluşları öncülüğünde kurulan Türk okullarında ve üniversitelerinde 3000'in üzerinde Nijeryalı öğrencinin eğitim görmesi ise bizim için ayrı bir kıvanç kaynağıdır. Sayın Cumhurbaşkanı, sonuç olarak ilişkilerimizi her alanda daha da ileriye taşımaya kararlıyız. Ülkelerimizin sahip olduğu ekonomik potansiyel ile stratejik coğrafi konumları, enerji, savunma sanayi, tarım, turizm ve sağlık gibi birçok alanda önemli işbirliği fırsatları sunmaktadır. Ziyaretiniz vesilesiyle imzaladığımız antlaşmalar, bu konularda karşılıklı olarak uzun vadeli ve kalıcı ilişkiler kurma arzumuzu perçinlemiştir.
Bu anlayışla zat-ı devletlerine, muhterem hanımefendiye ve heyetinizin değerli üyelerine tekrar hoş geldiniz diyor. Dost ve kardeş Nijerya halkının esenlik ve refahının daim olmasını temenni ediyorum.